Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Motex etiket makinesini anlatacağım. Son zamanlarda çok meşhur olan bir makina. Genellikle böyle baharatlıkların üzerine etiketlemek için kullanılıyor. Daha sonrasında anı kitaplarının üzerine tarih, isim veya herhangi başka bir şey yazmak için de kullananlar var. Bunu aldım, size göstereyim, birlikte deneyelim diye. Gelirken bu şekilde bir kutuyla geliyor. Yanında da 2 metre hediye olarak bir bant gönderiliyor. Daha sonrasında makinamız bu şekilde. Çok küçük bir makina, çok da büyük değil. Şöyle bir avuç içine sığabilecek kadar. Makinamız manuel. Herhangi bir elektrikli veya pille çalışma gibi bir şey yok. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi nasıl yapıldığını göstereyim. Şöyle bandın ucunu alıp şurada bir haznesi var. Buraya yavaşça yerleştiriyoruz. Yalnız yerleştirirken bunu hafifçe yavaş yavaş boş basmamız lazım. Çünkü bant içine girsin. Bu şekilde. Çok hafif basıp şöyle karşısında çıktığı an, yani şu tarafta göründüğü zaman yazı yazmaya başlayabiliriz. Bir de şurada bir böyle tutacak yeri olduğu için bandı böyle oraya yerleştirebiliyoruz. Şu şekilde. Bant rahatlıkla duruyor. Şimdi istediğinizi yazabilirsiniz. Ben baharatlıkların üzerine yazmak için ilk önce nane yazacağım. Böyle yavaşça çevirerek istediğiniz harfin üzerine geliyorsunuz. Tam şurada ok işaretinin olduğu yere istediğimiz harfi getirmeliyiz. Daha sonrasında iyi bir şekilde basmamız gerekiyor. Bastığımızda zaten bant kendini diğer tarafa atıyor. Yine istediğimiz diğer harfe geliyoruz. A harfine geleceğim. Yine aynı şekilde aynı işlemi yapıyoruz. Tekrar çevir. Tekrar bas. Yine geldik. Naneyi yazdık arkadaşlar. Şimdi burada kesme, makas işaretine geleceğiz ve sert bir şekilde basacağız.
Şimdi kesildi arkadaşlar. Bunu yavaşça elimizle çekeceğiz. Tam geldiğinde şöyle çektiğinizde kopar zaten. Gördüğünüz üzere arkadaşlar baskılı bir şekilde nane yazısı çıktı. Çok da dokusu güzel, çok hoş duruyor. Bunu bir makas yardımıyla fazla gelen kenarını keseceğim. Böyle arkadaşlar. Daha sonra diğer baharatlıklar için de aynı işlemi uygulayacağım. Etiketlerimiz bitti arkadaşlar. Bu şekilde güzelce baskılı bir şekilde etiketlerimiz çıktı. Şimdi sırasıyla baharatlıklarımıza bunları yapıştıracağız. Kendinden yapışkanlı bir bant olduğu için arkasını yavaşça açmamız gerekiyor. Bu bant Motex markasının kendi bandı ama DYMO markalı bandı alırsanız arkası daha iyi yapışkanlı ve bu yapışkan daha hızlı bir şekilde çıkıyor. Onu da çıkarabilirsiniz. Şöyle bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Daha sonrasında bunu şöyle üzerine güzelce yapıştırıyoruz. İşlem bu kadar.
Arkadaşlar açılması bandın biraz zor. Bu şekilde biraz uğraşmanız gerekiyor. Şunu soranlar çok olmuş. İnternette görmüştüm. Bu kavanozlar yıkanınca bant sökülüyor mu diye. Arkadaşlar eğer elinizde yıkarsanız bantta herhangi bir sökülme olmuyor. Ama makineye atarsanız makinenin vermiş olduğu sıcaklıkla birlikte çıkma oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bitti. Bunu da tuza yapıştıracağız. Makinenin kullanımı çok güzel. Kullanımı çok basit. Bunu da böyle yapmak istedim. Buraya yapıştıracağım. Ben çok beğendim. Dokusu, bandı normalde sevmeyenler olmuş. Çok çabuk kendini bırakıyor diyenler. Ama öyle bir şey değil. Bayağı da güzel tutuyor. Ben çok sevdim. Kesinlikle size de öneririm almanızı. Böyle hem görselliği sevenler veya değişiklik olmasını isteyenler için bence çok güzel bir makine. Manuel olması çok güzel. Şarj veya pil derdi yok. Bant eğer biterse ayrıca satılıyor uygun bir fiyatta. Tekrar alabilirsiniz. Her şey için kullanabilirsiniz. Bunu sadece baharatlıklar için değil. Ana defterinize de kullanabilirsiniz. Ve aşırı güzel. Böyle arkadaşlar makine. Kullanımı da basit. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.